İlaydacığım daha sonra bileklerime yapalım, olur mu?
Buralara.
Aynen, Roberto Carlos halt etmiş yanımda. <laughs> Suç aleti gibi geziyorum. İnceleyeceğim de inceleyeceğim. <laughs> Şu anda ne yapıyoruz?
Şu an kavitasyon yapıyoruz. Yağları parçalıyoruz.
Evet, belimdeki bölgeleri şu anda bir güzel eritiyoruz. Yağları böyle parçalıyoruz. Aşkım, hele bir şarkı koy dinleyelim aşkım.
Açtım.
Aşkım hele bir şarkı koy. Oh, ne kadar güzeldir aşkım.
Bizim köydeki bütün düğünlerde çalar bu.
He aşkım. İki.
Ruhuma sar beni, çal fikrimi delirt beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi. Hadi gel ruhuma sar beni, çal fikrimi. Gidene dur diyemem, giden gider zaten.
Kanki ben düşünüyorum da artık makyaj yapmayacağım ya. Böyle daha iyi.
Tabii ya kanki. Zaten yazın makyaj mı yapılır ya? Bir sür, bir rimel. Üzerine de far yapıyorsan biraz daha highlighter. E tamam.
E daha